Niye soruyorsun ki? Gökyüzünde ne varsa, ne eksik ne de fazla. Süslemeyeceğim kelimeleri, ıssızım bugün. Virgülsüz, ünlemsiz, koskoca parantezlerle kapatmayacağım. Noktasız olacak büyük harfler. Sessiz harflerle abone oldum sabahlara. Sabrı kalmadı içimdeki kuşların. Göç edesi var. Öyle yağma yok. Zekatını verdim hüzünlerimin yeryüzünde ne varsa. Ressam çizmiş renklerini. Hangi makas, hangi iğne, hangi terzi, hangi parmak izinin gücü yeter? Kim en büyük usta? Kim dokunabilir bu sonsuzluğa? Nokta. Nokta. Şimdi gözüm görmediğini, gönlüm bilmediğini arar. Kopardım ruhumdaki gizli bağları. Bugün benim için doğacak güneş. Kaç ateşi söndürdü bu gözyaşları. İçinde hüzün olmayan kalp harap olur diyorsun ya. Harabım işte. Harabım. Ağlamayan gözde hayır yok diyorsun ya. Sel oldu işte. Sel oldu. Zekatını verdim acılarımın. Özetini çıkardım ne varsa. Bayramlığını giydirdim hüzünlerimi. Ellerinden öpüyorum sabırlarımı. Rengarenk bahçesi olup buz gibi kapılarda üşümüyor gözlerim eskisi gibi. Kim okşamışsa bir kahve bir de çikolata. Kim okşamışsa bu bayramlık çocuğu geliyor, geliyor. Tren kaçta? Tren kaçta? Kaçta?